Ben de şöyle derim. Doları olan şirketin, doların değeri düşerse o şirket oh be iyi ki doların değeri düştü der. Neden der biliyor musunuz? Çünkü Alarko Gayrimenkul 20 milyon TL'sine göre şurada dönem vergisi ödeyecekken, matrahı ona göre çıkacakken dolar yükseldi. Aslında bir iş yapmadı yani dolar yükseldi. 210 milyon TL fazladan bir kar yaptı. O 210 milyon TL için gitti 40 milyon TL vergi ödemek zorunda kaldı geliyor. Ya yapmadım ki ben bir iş yapmadım. Sen çıkarttın bana bu kar ama bir iş yapmadım ben. Dolar arttı. Sen bana yani doların 90 milyon dolarda yine 90 milyon dolar. Ben o 90 milyon dolardan hatta şimdi gittim işte neyse onun 5 milyon doların 6 milyon dolarını bozdum sana vermek zorunda kalıyorum. Vergi ödüyorum. Ama doları olan şirket elinde dolar var. Doların değeri düştü. Şirket der ki oh be iyi ki doların değeri düştü. Neden? Bu defa çünkü kambiyo zararı yazar. Kambiyo zararı yazdığı için onu vergiden düşer geçer.